Yeryüzünün sessiz mimarları, su ve zaman. Bu iki güç bir araya gelerek milyonlarca yıl boyunca dağları aşındırarak karşıda gördüğümüz eşsiz güzellikteki çentik vadilerin oluşmasını sağlamaktadır. Şu anda dağların şehri Hakkari'de Zap Vadisi'ndeyiz. Bu mini belgeselde size akarsu aşındırmasının en önemli şekillerinden biri olan çentik vadilerin, yani bir diğer adıyla V profilli vadilerin oluşumunu anlatacağım. Çentik vadiler akarsuların yataklarını derine doğru aşındırması sonucunda oluşmuş ve aynı zamanda akarsuların gençlik evrelerinin en önemli işaretlerinden bir tanesidir. Çentik vadiler ülkemizde Doğu Anadolu bölgesi gibi dağlık ve engebeli yörelerde çok fazla görülür. Bu vadilerin yamaçları oldukça diktir ve içlerinde akan akarsuların akış hızı da oldukça fazladır. Akış hızları fazla olduğu için büyük bir hidroelektrik potansiyeline sahip ve baraj yapımına da uygundur. Ama